Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte açılacağız, evet.
Mega kutu açılımı yeniden. Gitti çıkıyorsa.
Karakter bu arada, karakter çıkarsa ben açmaya başlayacağım, değil mi? Elim kanıyor galiba hala. Lan. Çıktı mı?
İlk karakter küçük bir kutudan olabilir diyecektim ki olmuyor.
Büyük kutu açsana biraz ya. Büyük kutu aç, büyük kutu.
Daha şimdi oğlum bir kutu.
Bye bye.
Direkt Piper kankiler.
Bu arada sıra bende.
Çok. Geri açıyoruz.
Arkadaşlar bu arada Rosa da geldi.
Güzel bence.
Arkadaşlar yazdı. Edgar güzel. Arkadaşlar.
Bir tane daha açtık ve yeni.
Ve Morty.
Adam.
Dur bekle bekle. En sevdiğim karakter abi. En sevdiğim karakter gelmiş burada ya.
Ha ya seçme oğlum.
Hayır hayır.
Videonun sonunda kaç karakter çıktığına bakacağız. Orada 4 yazmıyor.
Ha tamam. Tamam hadi.
Sıra bende, ben açayım. Bir yıl sonra.
Arkadaşlar. Penny. Tamam.
Al.
Arkadaşlar Frank geldi bu arada.
Bir yıl sonra.
Kazması telefonu kırmaya çalışıyor. Yeah. Lan niye kırıyorsun? Evet 6 yazdı. Colette. Çok iyi. Ben severim. Ana hesabımda var.
Ben de.
Evet arkadaşlar yanıp sönüyor. Amber! Amber!
Piper ne lan? Piper.
Abi en değerlisini ben çıkarttım bu videoda. Kabul et.
Hayır.
Ya sen sadece ne çıkarttın? Edgar çıkarttın, Piper çıkarttın.
Colette.
Bir de Colette. Benimkine bak.
5 yazdı.
5 yazdı.
Yapıştırır. Max! Max!
Max. Güzel.
Arkadaşlar videoyu durduruyoruz ama bakın sizin için ne kadar uğraşıyoruz.
Aa, 2 saattir açıyoruz ya. Altına bak.
Bir saat oldu. Hala olmadı.
Arkadaşlar altına bir baksanıza.
Senin Toto.
1 milyon altın oldu.
Bakalım. Arkadaşlar 1 milyon altınımız var ama bir şey çıkmıyor.
Ey arkadaşlar. 2 saat bunun için uğraştık herhalde. Altına bakın abi ya. Abi, şu altın nedir ya? Neyse 2000 taş alalım. Altın her neyse. Şöyle altın mı alsak?
Tamam yeter yeter.
Hadi aç bakalım. Barley çıktı. Evet. Pam güzel. Ben severim. Yere bir şey düştü ama.
Spike! Spike! Spike!
Çıldırmacalar. Oh yeah. Bu arada arkadaşlar Spike.
Bu arada küçük kutudan çıktı. Onlardan çıktı.
Leon da çıktı. Bu ben iki tane efsanevi çıkarttım. Bu gördüğünüz genç ise
Bir efsaneli ve bir kromatik.
Ben Leon ve Amber'ı çıkarttım. Bu da Spike'ı çıkarttı.
Ve kromatik. Colette. Colette.
Tamam ya.
Ne geldi tahmin edin, açmıyoruz. Şaka yaptım.
Bibi.
Bibi. Bakın burada Bibi.
Tamam. Ben severim kendisini. Güzel.
Ben de.
Bibi'den sonra bir kutu daha açtık ve Rico geldi, değil mi?
He.
Kaç elmas oldu ya? Elmas diyorum ya. Altın. Ve Rico'dan sonra bir kutu daha açtık. Ondan da Mr. P, neler oluyor? Ne oldu?
Gördüğünüz gibi çok uğraşıyoruz. Yani bir saattir uğraşıyoruz.
Lan. İki de Gale, Surge ve Lou. Bir de Albay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane karakter kaldı.
Hemen Raf. Tamam. Allah izin verirse çıkartmaya çalışacağız.
Az. Haydi bakalım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi 12 karakter kaldı.
Geldi sandım lan.
Allah izin verirse çıkartmaya çalışıyoruz. Yani çok zor. Çıkmıyor.
Bir de bunu dedim ve Crow çıkıyormuş. Çok güzel bir karakter. Özellikle aksesuarı.
Şeyi çekiyorum biliyor musun?
Niye? Arkadaşlar Tara geldi.
Tara.
Şunun göze bak be. Mutlu gözü var ha. Güzel. O nasıl göz lan öyle? Aslında gözünü sevdiğimin tarası geldi.
Artık gözü yok.
Tarayı al git saçlarını tara kardeşim yani.
Bakın arkadaşlar artık gözü yok.
Hayır. Evet arkadaşlar, El Primo. Parlayan bir.
Adamız.
Let's go go go. Albay Raf. Rafi geldi. Güzel.
Bak kuş gel.
Arkadaşlar yeni bir karakter daha eklendi. İsmi de Surge. Abi ben bu karakteri acayip seviyorum ya. Çok güzel bir karakter. Ben bu karakteri seviyorum arkadaşlar. Güzel bir karakter. Yükseltmeli falan ya. Max gibi tipi.
Ne çıktı?
Surge.
Poco.
Daryl! Daryl!
Parlayan bir ve Nani. Güzel bence. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz ha. Bak YouTube kanalımı izliyor şu an. Değil mi?
Selamünaleyküm. Çekme lan bunu.
Evet, bir tane daha karakter. Bir. Güzel. Arkadaşlar Jackie de geldi. Arkadaşlar 6 yazdı ve Crow!
Bakın onu izliyorum.
Benim YouTube kanalım. Crow geldi arkadaşlar. 3 tane efsanevi. Amber, Leon ve Crow. Amber, Leon ve Crow. Çok severim kendisini. Ana hesabımda da var ya. Arkadaşlar bir karakter daha geliyor. Ve bunun da U olması güzel bir şey yani. Anlatabiliyor muyum? Güzel bir karakter kendisi. Severim. Fıstıklı dondurmaya benziyor şuradan bakınca. Arkadaşlar Gale geldi. O kafası fıstıklı dondurmaya benziyor. Yiyesim geldi. Dem, dem, dem. Sandy, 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 Sandy. Arkadaşlar Sandy. Sandy. Arkadaşlar cin geldi. Cin, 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 cin. Arkadaşlar parlayan bir. Sprout. Bu arada osurmadım ha. Ağzımdan çıkartabiliyorum. Byron geldi arkadaşlar. Arkadaşlar bütün karakterler bitti. Bitti. Sadece kupa yolu kaldı. Daha da bir şey kalmadı. Yani videomuz burada bitiyor.